Yalova Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü, can dostlarımız için konforlu ve korunaklı yeni barınak inşa ediyor. Yeni barınaklarımız sokak hayvanların güvenli bir ortamda barınmasını sağlayacak. Aynı zamanda bakım ve tedavi hizmetleriyle onların sağlığını koruyacak. Peki bu yeni barınakta hangi imkanlar olacak? Mesut Başkanımızdan bilgiler alacağız.
Değerli Yalovalılar, öncelikle Ramazan ayınızı ve 2 gün sonra gelecek olan Ramazan bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Malumunuz 5199 sayılı kanunun yönetmenliği 5-6 önce değişti. Bundan önceki dönemlerde sokaktaki canlarımızı alıyorduk, kısırlaştırıp tekrar sokağa bırakıyorduk. Malum 6 ay önce çıkan yönetmenlikten sonra sokaktaki canlarımızı alacağız, kısırlaştıracağız, bakımını yapacağız, bir de barınaklarımıza tutmak zorundayız. Yönetmenlik çıkar çıkmaz biz Sayın Valimiz Hülya Kaya, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Gürel, Doğa Koruma Müdürlüğü ve Orman Müdürlüğümüzle birlikte bir işbirliği protokolü imzalayıp sokaktaki canlarımızı daha konforlu, daha sağlıklı, daha hijyenik bir ortamda yaşatmak için büyük bir çaba içerisindeyiz. Orman Müdürlüğümüzün nüfusumuza orantılıyla bize tahsis ettiği yaklaşık 75 bin metrekare alanda biz şu anda her tarafı şantiyeye dönüştürdük. En kısa zamanda buraya büyük bir rehabilitasyon merkezi ve barınak yapmayı hedefliyoruz. Bugün itibariyle de yaklaşık 600-700 köpeğimizi barındırabilecek bir padoklar yaptık. Bundan sonra da daha hızlı bir şekilde çalışıp sokaktaki canlarımızı buraya taşıyacağız. Yalova'da yaklaşık 8300 sokak canımız var. Bunları gerek hayvanseverlerle gerek sivil toplum örgütleriyle birlikte toplayıp daha güzel bir yaşam alanı oluşturup orada yaşatmayı hedefliyoruz. Saygılar sunuyorum.